Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Monster'ın 31.5 inç büyüklüğünde 2K çözünürlük, 180 Hz yenileme hızı, 1 milisaniye tepki süresi ve de kavisli bir panelle gelen oyuncu monitörü Aryond A32 V2'yi detaylı bir şekilde inceliyoruz. Tabi detaylara geçmeden önce her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. Günümüz oyun dünyasında ve yaratıcı üretim alanlarında kullanılan monitör artık sadece bir görüntüleme aracı değil, doğrudan performansı ve de deneyimi belirleyen önemli unsurlardan biri haline geldi. Monster Aryond A32 V2 ise bu anlayışla tasarlanmış, hem e-spor tutkunlarını hem de ufaktan görsel içerik üreten profesyonelleri hedefleyen üst düzey özelliklere sahip bir monitör olarak karşımıza çıkıyor. 31.5 inçlik geniş ekranı, yüksek yenileme hızı, keskin çözünürlük ve oyuncular için optimize edilmiş teknolojileriyle sizi sadece oyunun içine çekmekle kalmıyor, renkleri, detayları ve de hareketleri en saf haliyle sunabiliyor. O halde şimdi gelin tasarımdan detaylara başlayalım. Monitör rakipleriyle benzer yapıda, ilk başta bunu belirteyim sizlere. Aryond A32 V2 minimal ama güçlü hatlara sahip modern tasarımıyla dikkat çekiyor. İnce çerçeveleri sayesinde çoklu monitör kurulumlarında kusursuz bir bütünlük sağlayabilir sizlere. Özellikle böyle bir 3 tane monitörü yan yana koyarsanız gayet güzel bir deneyim elde edebilirsiniz. Özellikle işte bu yarış oyunlarında hani bu gayet kendini güzel belli ediyor. Bir de uçak oyunlarında. Arkasında yer alan dinamik RGB aydınlatma yalnızca estetik bir dokunuş değil, karanlık ortamda gözleri yormayan oyun atmosferini tamamlayan bir detay olarak da öne çıkıyor. Monitörün sağlam metal ayağı titreşimleri minimuma indirerek hem sağlam bir duruş hem de şık bir görünüm sunuyor sizlere. Yükseklik ayarı ve de eğim desteği sayesinde de çalışma ya da oyun pozisyonunuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada da hani nasıl istiyorsanız monitörü konumlandırmayı bunu kendiniz rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Monitör yukarı aşağı hareket ediyor dedim ama bunu yapmak için biraz güç uygulamanız lazım. Bunu belirteyim. Bir de merak edenler için monitör dikey hale yani pivot konuma gelmiyor. Bu şekilde kullanamıyorsunuz. Bağlantı konusuna gelirsem arka kısımda DisplayPort 1.4, HDMI 2.1 ve de kulaklık çıkışları var. DisplayPort üzerinden 180 Hz'e kadar yenileme hızına ulaşabilirsiniz. Çoklu cihaz kullanımında girişler arasında hızlı geçiş yapmaksa sadece birkaç saniyenizi alıyor. Bunlara ek iki tane 2 Watt hoparlörü de var. Elbette oyuncular burada hani kulaklıklarını kullanacak. Hani buna hiçbir sözüm yok ama başka bir şey izleyecekseniz veya izletecekseniz bu kulaklık girişte işe yarayabilir. Şimdi gelin panelin kendisine. 31.5 inç QHD çözünürlük hem geniş hem de keskin bir görüntü sunarak oyunlarda ve profesyonel uygulamalarda netliği üst seviyeye taşıyor. Veya panel teknolojisi yüksek kontrast oranıyla siyahların gerçekten siyah, beyazların ise berrak görünmesini sağlıyor. 180 Hz yenileme hızı ve de 1 milisaniye tepki süresi rekabetçi oyunlarda gecikmeyi neredeyse ortadan kaldırıyor. FPS, MOBA ve yarış oyunlarında rakiplerinizin her hareketini anında görebilir, milisaniyelik farklarla avantaj elde edebilirsiniz. 1500 R kavis değeri aşırı değil, hatta oyunun içerisinde bulunma hissine de az da olsa katkı sağlıyor. Bunun katkısı var. Burada ekran yırtılmaları, kare atlamaları veya görüntü gecikmeleri de tarihe karışıyor. Çünkü monitör FreeSync ve de G-Sync destekleriyle ekran kartınızla uyumlu şekilde çalışarak Rekabetçi oyunlarda her kareyi kusursuz bir akıcılıkla gösteriyor ve de yırtılmalar burada olmuyor arkadaşlar. FreeSync ve de G-Sync olduğu için bu sayede ister AMD isterseniz de Nvidia kullanın, hani ekran kartı olarak monitörünüz her koşulda size en pürüzsüz akıcı görsel deneyimi sunabiliyor. HDR desteği parlak alanları daha canlı, karanlık sahneleri ise derin kontrastla sunarak hem oyunlarda hem de film izlerken sinematik bir atmosfer yaratabiliyor sizlere. Ekranı %80 ve de %100 şiddetle HDR modlarında kullandım. Bu modlarda renklerle ekstra oynamama gerek kalmadı açıkçası. Bu segmentteki veya bir panelden görebileceğim renk doygunluğunu burada görebiliyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Panelde dizi film izlemekse gayet keyifliydi. Bunlara herhangi bir problem yaşamadım. Bu arada Aryond %122 sRGB renk gamıyla yaratıcı işler yapan kullanıcılar için de ideal diyebilirim. Evet, pro kullanıcılar için hani pek ideal değil. Bunu söyleyeyim en başta, belirteyim hatta. Ancak ufaktan da olsa fotoğraf ve video düzenleme, 3D modelleme veya işte grafik tasarımda doğru renkler görmek istiyorsanız, elde etmek istiyorsanız hani bu tarz kişilerin de işine epey yarayabilir, onların işini de görebilir. Tepki süresi ve de harekete bağlı bulanıklık konusunda da monitör hiç fena değildi. Gerçek dünya tepki süresini ben epey beğendim. Oyun testlerine geldiğimizde Overwatch'la başlayayım hemen. Şimdi 2K 144 ve 180 Hz'de bu oyunu oynadım. Hız rekabetçi anlamda isteklerim karşıladı mı? Evet, karşıladı. Renklerde de bir sorun yoktu ki zaten burada önemli olan hız arkadaşlar. Yani hız anlamında bu monitör size istediğinizi verebiliyor. Cyberpunk'a gelirsem buradaki renklerin önemi büyük. Yani siz de biliyorsunuzdur, özellikle bu aydınlatma koşulları vesaire. Neden derseniz ışığın karanlıkta buluştuğu anlarda ne kadar parlayabildiği, karanlık alanda ne kadar detay görülebildiği önemli. Peki bu panel bu oyunda iş yapar mı derseniz gayet yeterliydi. Sadece gamma ayarını düzgün yaptığınızdan emin olun, ondan sonra Cyberpunk'ı da bu monitörde gayet verimli bir şekilde oynayabilirsiniz. Forza Horizon 5'e bakalım biraz da. Bu oyunda hem renklerin iyi olması hem de panelin hızlı olması gerekiyor ki gaza bastığınızda hız anında etraf bulanığa düşüyor yani. Bu düşmesin, yani bu burada olmasın, bunu istiyoruz. Bir de yarış oyunlarında tepki süresi FPS kadar olmasa da önemli. Bu oyunda yine burada keyifle oynayabilirsiniz. 31.5 inçte 2K çözünürlük ne kadar yeterli diye de sorabilirsiniz. Onu da hemen cevaplayayım. Şöyle ki 24 ile 27 inç arasında Full HD ideal. Aslında bu sizi kurtarabilir. 27 inçte 2K çok daha keyifli. 32 inçe gelirsek gözünüz 2K için yeterli diyebiliyor ama 4K ile yan yana görünce 2K'yı istemeyebilirsiniz. Fark kendini hemen belli etmeye başlıyor. Bir de 32 inçte 2K değil de 4K isterseniz bütçenizi de 2'ye katlamanız gerekiyor. Çünkü fiyat artıyor ister istemez. Onu da geçtik diyelim. 4K bir ekranı besleyecek güçte ekran kartına da sahip olmanız gerek ki yine bütçenizi biraz zorlamanız lazım tam da bu konuda. Oyun konusunda şunu da belirteyim. Monitör farklı oyun türlerine özel ön ayarlı modlarla geliyor. FPS modu düşmanları karanlık alanlarda bile görünür kılarken RTS modu geniş alan görüşünüzü optimize ediyor. Ayrıca kendi renk, kontrast ve parlaklık ayarlarınızı da profiller halinde kaydedebiliyorsunuz. Bu da her oyunda veya uygulamalarda istediğiniz görsel atmosferi yakalamanızı sağlıyor. O halde sonuca bağlayacak olursam Monster Aryond A32 V2 sadece teknik özellikleriyle değil kullanıcı odaklı tasarımıyla da dikkat çekiyor. Yüksek yenileme hızı, segmentine göre güçlü renk performansı, Geniş ekranı ve de ergonomik tasarımıyla direkt oyunculara hitap eden bir monitör olmuş. Dolayısıyla hem büyük ekran olsun, Full HD kadar düşük ya da 4K kadar pahalı olmasın, ben tamamen FPS veya rekabetçi oyunlar oynamıyorum, 3A hikayeli veya görsel ağırlıklı oyunlar oynuyorum diyorsanız Aryond A32 V2 işinizi görebilecek türden bir ekran olmuş. Üstelik Monster burada sizlere ödeme kolaylıkları da sunuyor. Monitörlerde 12 taksit seçeneğiyle peşin fiyatına ödeme avantajı var. Buna ek tüm aksesuarlarda %25'e varan indirimler mevcut. Açıkçası her bütçeye uygun çözümler Monster deneyimini daha da erişilebilir hale getiriyor diyebiliriz. Bu arada Aryond A32 modeline Eylül sonuna kadar 9999 TL yerine 8999 TL'ye sahip olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere elimden geldiğince Monster Aryond A32 V2 monitörü anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.